Merhabalar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. 24 Mart 2022 tarihinde gerçekleştirilen sunucu bakımı ile birlikte oyuna eklenen sesli sohbet sistemini anlatacağım. Sesli sohbet sistemi oyun içerisinde bir parti kurduğunuzda otomatik olarak aktif hale gelen ve parti üyeleriyle sesli iletişim kurmanızı sağlayan iletişim sistemidir. Bu sistem sayesinde hiçbir aracı program kullanmak zorunda kalmadan partide bulunan oyuncularla direkt olarak sesli iletişime geçebilirsiniz. Peki nasıl kullanılır? Herhangi bir partiye girdiğinizde sesli sohbet sistemi otomatik olarak aktif hale gelir ve parti üyeleri ile sesli olarak konuşabilirsiniz. Sohbet sırasında parti üyelerinden birisi konuştuğu vakit hoparlör simgesinden konuştuğunu anlayabilirsiniz. Hızlı ayarlar. Parti listesi arayüzünün başlık bölümünde bulunan dişli butonu üzerinden sesli sohbet sisteminin hızlı ayar penceresine ulaşabilirsiniz. Bu hızlı ayar penceresinde tüm parti üyelerinizin ses seviyesini ve kendinizin mikrofon ses seviyenizi değiştirebilir ya da tamamen susturabilirsiniz. Partide kendi adınızın yanında açılan bu bölümde mikrofon ses seviyenizi değiştirebilir veya tamamen susturabilirsiniz. Hemen aşağıda bulunan panelde ise Voice On Off bu kutudaki işareti kaldırdığınızda sesli sohbet üzerinden gelen sesler susturulur. Mikrofon on off bölümündeki tik kaldırıldığı zaman sesli sohbet üzerinden gelen sesler durdurulur. Voice Mark on off bu kutudaki işareti kaldırdığınızda biri konuşurken parti listesinin yanında ortaya çıkan hoparlör simgesini kaldırır. Settings butonu ise detaylı ayarlar penceresidir. Help butonu ile de sesli sohbet yardım dosyasını açar. Buradaki bölümde ise parti üyelerinin mikrofon ve ses durumlarının gözüktüğü bölümdür. Sesli sohbetin hızlı ayar penceresinde her bir parti üyesinin ses seviyesini farklı seviyelere getirebilirsiniz. İsterseniz mute kutusunu işaretleyerek susturabilirsiniz. Eğer kendi isminizin yanındaki mute seçeneğine tıklarsanız kendi mikrofonunuzu da susturmuş olursunuz. Detaylı ayar penceresi. Sesli sohbet üzerindeki settings'e basarak ya da F10'a basıp Options bölümündeki Voice Chatting panelinden detaylı ayarlar penceresine ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bölümde size gelen sesleri susturabilirsiniz ve kullanmak istediğiniz ses çıkış cihazını seçebilirsiniz. Ses çıkış cihazınızı seçtikten sonra sizin hoparlör driver'ınız hangisi ise Speaker Application butonuyla aktif hale getirirsiniz. Listen to Voice Chat tiki kaldırıldığı zaman hoparlörü kapatmış oluyorsunuz ve sesli sohbetteki hiç kimsenin sesini duymuyorsunuz. Mikrofon bölümünde ise yine aynı şekilde bu bölümden mikrofonunuzu susturabilirsiniz. Bu tiki kaldırdığınız zaman Mikrofonunuz kapatılır ve hiçbir şekilde karşı tarafa sesiniz gitmez. Kullanmak istediğiniz mikrofon cihazınızı seçtikten sonra mikrofon application butonu üzerinden mikrofonunuzu aktif hale getirebilirsiniz. Üçüncü bölümde ise mikrofonunuzun hassasiyet ayarını yapabilirsiniz. Bunun ayarı için de ekrandaki fotoğraftan referans alabilirsiniz. Kendi sesinizin veya ortam seslerinin hassasiyeti görüntülenir. Eğer ortadaki ibrede sesiniz alt bölümde kalıyorsa karşı tarafa sesiniz gitmiyor demek oluyor. Sizin belirlemiş olduğunuz sınırın üstüne çıkıyorsa sesiniz gidiyor anlamındadır. Ve sadece belirlenen ses seviyesi üzerine çıkan sesler parti üyelerine iletilir. Önemli bir detaydan bahsedeceğim. Sizin buradaki hareket ettirdiğiniz mikrofon ibresini kıstığınız zaman aynı şekilde detaylı pencereden de kısıldığını göreceksiniz. Bir de buradaki mikrofon direkt olarak bilgisayara bağlıdır. Siz aslında bilgisayarınızdaki mikrofon ayarınızı kısıyorsunuz. Burayı sıfır yaparsanız harici olarak kullanılan ses programlarında sesiniz karşı tarafa gitmeyecektir. O nedenle burayı tam olarak kısmamanız gerekiyor. Oyun içerisinde sesinizin gitmesini istemiyorsanız Use of Microphone tikini kaldırmanız yeterli olacaktır. Eğer partiye girdiğinizde otomatik olarak sesli sohbetin açılmasını istemiyorsanız Voice Chatting panelinde Listen to Voice Chat ve Use of Microphone tiklerini kaldırmalısınız. Bu işlemi yaptığınız zaman bir partiye girdiğinizde otomatik olarak hoparlör ve mikrofonu kapatmış oluyorsunuz. Ses ve mikrofon ayarınızı kapalıyken partiye girdikten sonra sesli sohbete bağlanmak isterseniz yine Voice Chatting panelinde Listen to Voice Chat ve Use the Microphone seçeneklerini açıyorsunuz arkadaşlar. Eğer oyun içerisinde sesiniz gitmiyorsa ya da bir problem yaşıyorsanız bilgisayarınızdan ayar yapmanız gerekiyor. Hemen saatin olduğu bölümde sağ alt taraftaki ses efektine basıyorsunuz. Karşınıza gelen pencerede kayıt butonuna basıyorsunuz. Buradaki kullandığınız mikrofonunuz neyse bunun varsayılanlarda olması gerekiyor. Yani bunu bu şekilde tikli olması gerekiyor, seçili olması gerekiyor. Aynı şekilde oyunda seçtiğiniz hoparlör driver'ıyla sizin buradaki masa üstündeki driver'ınızın uyumlu olması gerekiyor. Burada da aynı şekilde kullandığınız hoparlör neyse driver'ı seçili olması gerekiyor. Bu ikisini eşitlediğiniz zaman karşı taraftan oyun içerisinden seslerinizi duyarsınız. Hiçbir problem yaşamazsınız. Ayrıca karşı tarafa sesiniz patlamalı gidiyorsa bunun da şöyle bir ayarı var. Mikrofonunuza geldiğiniz zaman tıklayıp özelliklere bastığınızda düzeyler sekmesinde şurada bir bas dengesi olmuş oluyor. Ben de şu anda o yok ama ekrana koyacağım. Mikrofon bası ayarı olur. Oradaki oranı sıfıra çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.